Geliyor. Bak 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 geliyor.
Hayır.
Geliyor. <laughs> Şaşırtmaca vardı. Geliyor.
Hayır.
Aa, bir daha şaşırtmaca. Bir de çene. Ooo, korktu geliyor bak geliyor şimdi. İyi, iyi konsantre ol. Geliyor.
Yürüyeceğiz.
Aa, o Cemile teyzeyle bakkal Hasan amca niye el ele tutuşmuş ya?
Nedir lan?
Burada. Aa.
Aa!
Ha!
Ne yapıyorsun lan? Ayı mısın oğlum? Öyle vurulur mu lan?
Kızım ben dedim sana o tarafa bak diye ya, Allah Allah, konsantreni bozarsan işte böyle elin kıpkırmızı olan.
Ayısın oğlum ayı. Hem konsantremi dağıtıyorsun hem hile yapıyorsun hem de abanıyorsun. Öyle vurulur mu ya?
Oğlum kızın eli kıpkırmızı oldu ya.
Ya adı üstünde işte el kızartmacı oyunu.
Ayıp lan. Kızın gözünden yaş geldi.
Mutluluk gözyaşıdır o Kamil, mutluluk gözyaşıdır. Bir salise bile olsa elimi tuttu ya, ondan gözleri yaşardı. Oy. İyi iyi.
Yürü git. Git.
Git.
Günaydın millet.
Günaydın.
Günaydın.
Abi nerede kaldınız ya? Ağaç olduk burada.
Geldik işte abi. Allah Allah. Grupta kaç tane kız var? Alışamadınız mı bu kadar sene beklemeye?
Ne iş? Niye beraber geldiniz?
Ne diyorsun kızım ya?
Ne var ya? Hani öyle hem beraber geldiniz hem de böyle güler yüzlü geldiniz ya, ondan sorduk.
Ne var? Suç mu yani mutlu olmak?
Ha yani işte benim yolumun üstüydü gelirken Sevil'i de alayım dedim, yol üstündeyken evi dedim. Okula dedim buluşuruz dedim, oradan okula gideriz dedim.
Bırak oğlum, ne yolun düştü ya? Sen burada oturuyorsun, Sevil orada oturuyor. Kimi yiyorsun?
Allah Allah kızım, ben o taraftan dolaşınca Sevil'in evi benim yolumun üstü olmuyor mu?
Ya tamam bırak. Ne açıklama yapıyorsun bu meraklıya? Boş ver.
Ay tamam ya, bir şey demedik. Şu elimin acısına deva olsun diye iki dedikodu yapalım dedik, onu da çok gördünüz. Vurun vurun, siz de vurun.
Ne oldu ya? Ne oldu eline?
Ne olacak ya, bu ayıyla bir kızartmaca oynadık. Hile miyle yaptı, konsantremi bozdu. Bir de böyle abandı bana, kesin elimde çatlak var, çatlak.
Hayvan mısın oğlum ya? Çüş.
Kıza vururken hiç utanmadın mı lan?
Ben sordum abi, utanmamış.
Ya ne utanacağım güzel kardeşim ya. El kızartmacıda üzerime adam tanımam dedim. İlla tutturdu gel senle beraber el kızartmacı oynayacağız dedi. Maksat eli elime değsin. Ee, her güzel şeyin bir bedeli var değil mi şekerci?
O kadar iddialısın yani.
Evet güzel kardeşim. Ayıptır söylemesi tirapacığım. Bu el kızartmaca olimpik spor olsa kesin altın madalya var.
O kadar diyorsun yani. İyi tamam, gel bir beraber oynayalım ya.
Yalnız Trafo kardeşim e, seni baştan uyarayım. Bu bir güç göstergesi değildir. Bu refleks sporudur.
Hmm, doğru, refleks sporu. E zaten biz de senin reflekslerini kontrol edeceğiz.
Tamam tamam hadi bak sana avans veriyorum ha. İlk önce sen başlayacaksın, tamam mı? Yalnız bir şey söyleyeceğim. Eğer ıskalarsan ve sıra bana geçerse seni bütün kızların önünde ağlatırım, haberin olsun.
Ya bir şey diyeceğim. Sen yine de dikkat et. Baksana kızın eli ne biçim olmuş.
Sen merak etme aşkım.
Sen merak etme ya.
Bir dakika bir dakika. Biz orada böyle aşlı maşlı bir şeyler duyduk ama pek anlayamadık.
Salça bir susarsan yani ben senin intikamını almaya çalışıyorum ya.
Bana bak. Başlayalım ha. Eğer korkup kaçacaksan yani.
Korkan senin gibi olsun ya. Hadi gel.
Oh, tamam. Ben dünden hazırım güzel kardeşim. Şşş, Fifi, telefonun kamerasını çıkar. Telefonun kamerasını çıkar, kameraya çekmelisin. Bu anı kameraya çekmelisin, tamam mı? Reflekslerimin ne kadar kuvvetli olduğunu Alice'in görmesini istiyorum. Ve bana bir kere daha aşık olmasını istiyorum.
Bir kere daha mı?
<laughs> Çek çek Alice'e gösterir.
Ah, hadi bismillah. Oh, ne oldu? Bravo da değil mi? Oh, ne oldu? Ne oldu? Ha, ha, ha. Refo. Sana başta söyledim, bu bir güç oyunu değil dedim sana. Ha? Niye yüzüme tokat atıyorsun? Hani el kızartmacı oynuyorduk?
Doğru, el kızartmaca oynuyorduk ama hani sen daha demin bir kızın canını acıttın ve hiç yüzün kızarmadı, utanmadın ya. İşte bu onun efekti kardeşim. Şimdi birazcık daha insana benzemişsindir.
Ha.
Vallahi Orçucuğum, Alice bunu görünce sana bir daha aşık olacak ya.
Şş, sil o görüntüyü lan. Sil onu, kimseye gösterme. Sil onu.
Bırak, bırak, bırak.
Silmek yok.
Sana bir çift sözüm var Kirefo kardeşim. Bu tokat bana atılmış bir tokat değildir. Bu tokat centilmence yarışan bütün sporculara atılmış bir tokattır.
Allah Allah, ben sana attım ama ya. Yani eğer kabul olmadıysa bir tane daha atabilirim.
Yok yok tamam. Yalnız dua et, burada kızlar var. Yoksa senin ağzını burnunu patlatırdım çocuk.
Sonunda artık benim intikamım da alınmış olduğuna göre okula gidebiliriz.
Ne o? Beni beklemeden mi gidiyorsunuz?
Cimbo?
Cimbo?
Böyle hep birazdan tezahürat yapacağınızı bilseydim daha önce dönerdim.
E haber verseydin ya kızım.
Ay hoş geldin.